İslam dünyası hercümerç içindeyken Cibuti'de düzenlenen Doğu Afrika 3. İslam Alimleri Buluşması'nın ana temasında Adnan Bey, İslam fıkhının gelişiminde İmam Şafii dönemi ele alındı.
Oh. Yine başladılar yani. Ya kardeşim, Kuran'ın yeterliliğinden bahsetseniz İmam Şafii, İmam Malik modeli diye. İmam Malik'in kabul ettiklerini İmam Ebu Hanife kabul etmiyor. Ebu Hanife'nin kabul ettiğini İmam Şafii kabul etmiyor. Diyor ki bu uydurma hadislere uyuyor bu adam diyor. Bunun sözüne itibar etmeyin. Bu yalan söylüyor diyor özetle. Bu durumda vahim bir durum meydana geliyor. Mesela bir mezhepte köpek eti helal, öbür mezhepte haram. Domuz eti gibi yani. Yiyen domuz eti yemiş hükmünde oluyor. Adam da diyor ki füruata ait mesele. Nereye füruatı lan? Yani lan derken ortaya söylüyorum. Hocanın şahsına <laughs> söylemiyorum, yanlış anlamasın. Niye atıyorsun? Füruat olur mu? Sen domuz eti yemiş hükmünde görüyor adam.
Tabii.
Ve domuz eti yemiş hükmünde oluyorsun ona göre. Mesela biri diyor ki Fatiha farz mıdır değil midir? Değil diyor. Öbürü diyor farzdır diyor. Nasıl füruat oluyor bu ya? Helale harama ait hükümler açık. Muhkem hükümler yani. Yani yalan söyleme sanatında çok ustalar demeyeyim de yani doğru söylememe sanatında çok ustalar.